İzmir tarihinin özellikle son yılların en büyük felaketini yaşıyor. altı onda dokuz şiddetinde deprem son elli yıldır İzmir'de olmamıştı, ilk kez oluyor. İzmirlere geçmiş olsun diyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı e, İzmirlilere geçmiş olsun diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Ee, Biz de Karadeniz'den onlara yardım elimizi uzatmaya çalışıyoruz. Onların acılarını, onların e, yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Ekibimiz onların ihtiyaç hissettikleri malzemeleri e, bu gece, yarın sabahleyin İzmir'de olacak şekilde bu akşam yola çıkıyor. Zor bir süreç. Depremde insanlar hayatlarını kaybetmiyor. Kötü yapılmış, zayıf yapılmış, dayanıksız yapılmış yapılar insanı öldürüyor. İstanbul'da, Düzce'de, Sakarya'da çokça buna benzer depremler yaşadık. Türkiye'nin depremle ilgili bir dersi var. Dilerim, dilerim Türkiye'yi yönetenler bu acılardan ders alırlar ve daha dayanıklı, daha sağlam, insanların hayatını koruyabilecek binaların yapılmasına ön ayak olurlar.